Merhaba arkadaşlar, ben Yurda. 22-28 Haziran haftası yorumlarını yapacağım şimdi videomda. Bakalım bizi ne bekliyormuş yarından itibaren görelim genel olarak astrolojik anlamda. Evet, biliyorsunuz bugün yani 21 Haziran'da bir tutulma yaşadık sabah saatlerinde. Tutulmayı zaten bir önceki videomda anlatmıştım. Onun etkilerini tabii ki bu hafta devamını göreceğiz. Etkiler devam edecek. Hatta önümüzdeki 6 ay neredeyse bir yıla yakın süre devam edecek. Ama bizim için şimdi bu videoda önemli olan bu haftanın nasıl geçeceği. Evet, 22 Haziran Pazartesi ile başlayalım. Güne Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Ay büyüyor. Dolayısıyla doğal duygusal ihtiyaçlarımız, aile içindeki ihtiyaçlarımız, kendimizi güvende hissetmek önemli olacak. Ve biraz daha alıngan tarafımız, hassas yönümüz ortaya çıkacak ama sezgilerimiz de aynı zamanda güçlü burada. Bugünün en önemli etkileri aslında günün ilk saatlerinde Ay ile Uranüs'ün bir açısı var. Biraz uykumuzu kaçıran ve bizi daha böyle zinde, dinamik yapan, belki biraz da çalışmaya yönlendiren bir durum olabilir. Ama saat 11 civarında Ay ile Merkür'ün kavuşumu var. Ay Merkür kavuşumu yarım kalan eski işlerimizi tamamlamamıza, onlara bir el atıp düzeltip tekrar hal yoluna koymamıza yardımcı olacaktır ve günün ilk yarısı neredeyse saat 2'ye kadar da etkili bir gösterge olarak görünüyor bu. Yani eskiden yarım bıraktığınız, şu an elinizde yarım olan, unutup kenara kaldırdığınız bir işiniz, bir projeniz, bir konu varsa bunun üzerine eğilebilirsiniz. Bu konuyla ilgilenmek ve onu sonuçlandırmak için güzel bir gösterge bu. Çünkü biliyorsunuz Merkür retro olduğu için yarım kalan işlere odaklanmak doğru oluyor. Akşam saatlerinde Ay ile Neptün'ün arasında güzel bir açı var. Daha romantik, daha duygusal anlamda kendimizi iyi hissedeceğimiz, biraz daha hayallerimizin öne çıktığı bir enerji burada hakim. Aslına bakarsanız hayallerimize odaklanmak, biraz daha ideallerimizi ön plana almak veya sevdiğimiz insanlarla keyifli vakit geçirmek için güzel bir gün gibi görünüyor. Gelelim 23 Haziran Salı gününe. 23 Haziran Salı günü güne Ay Yengeç'le başlıyoruz. Ay yine büyüyor. Fakat öğleden sonra saat 15.33'ten itibaren Ay artık Aslan Burcu'na geçmiş olacak. Kuaför zamanı başlıyor burada. 2,5 gün boyunca, yani 23 Haziran 15.33'ten itibaren 24 Haziran tamamen ve 25 Haziran saat 20'ye kadar kuaförden randevu almaya bakın. Çünkü biliyorsunuz artık tek tek alıyorlar bizleri içeriye. Benim de zamanım geldi, gitmem gerekiyor artık.
Saçlara en iyi gelen dönem oluyor ayın Aslan'da olduğu dönem. Peki günün etkileri nasıl? Sabah saatleri gergin, biraz daha böyle bizi zorlayan, push eden konularla, problemlerle uğraşmamız gerekebilir. Ve biraz da olayları büyük görüyoruz. Öyle hani küçük ve minik görmüyoruz. Olaylar böyle gözümüzde büyüyor, sorunlar gözümüzde büyüyor. Sabah saatlerinde böyle bir sıkıntımız var. Bu arada bugün yani 23 Haziran Salı günü Neptün geri gitmeye başlayacak ve hayatımızda geri hareketi 4-5 ay boyunca, yaklaşık 5 ay boyunca bizimle beraber olacak ve hayal kırıklıklarını, yanlış anlaşılmaları ve gerçeği görememe veya kolay aldatılma temalarını biraz açığa çıkarıyor ama özellikle içimize dönüp kendi bütünümüzü bulmak, kendimizi anlamak, kendi duygusal ve ruhsal ihtiyaçlarımızı kavramak için 4-5 ay boyunca bize destek olan bir süreç var burada. Sabah saatlerinde dediğim gibi gerginlik var ama bu gerginlikle beraber bize destek olan göstergeler de var. Bu gösterge yine öğlene kadar etkili olan Ay ile Mars'ın arasındaki açı. Ay-Mars açısı güzel bir açı burada, üçgen bir açı ve biraz daha motivasyonumuzu artırıyor, enerjimizi güçlendiriyor. Ama unutmayalım Mars Balık burcunda, Mars Balık burcunda olduğu için ister istemez enerjimizi doğrudan hedefimize yöneltmekte zorlanabiliriz arkadaşlar. Akşam saatlerine doğru yine ayın Satürn'le bu sefer bir gerginliği var. Günü yine gergin, gergin kapatıyoruz. Çünkü sorumluluklarımız, zorunlu olarak ele almamız gerekenler ve kısıtlanmışlık hissi aslında günün akşam saatlerinde bizimle beraber oluyor. Gelelim 24 Haziran Çarşamba gününe. Ay tüm gün boyunca Aslan'da olacak, büyüyen ay fazında. Bu arada ay büyürken her zaman kilo almaya yatkınızdır. Porsiyonları küçültmek en azından var olan kiloyu korumamıza yardımcı olur. Pek kilo vermeye uygun bir dönem değildir bu. Fakat bugünün açıları genel anlamda çok fena değil. İyi gibiler ama bu iyi göstergeler de hep 23 Haziran'ı 24 Haziran'a bağlayan gece ve sabaha karşı etkililer. Onun için eğer bu arada uyanıksanız keyif veren işlere odaklanabilirsiniz ve açıkçası biraz daha finansal konularda kendinizi toparlayacak fikirler ön plana çıkabilir burada. İlişkileri destekliyor aynı zamanda burası. Fakat sabahın 8'i 8.30'u gibi Ay ile Uranüs arasında bir kare var. Sürpriz, beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalabiliriz ve hızlı reaksiyon göstermemiz gereken, çabuk toparlamamız gereken, belki de bizi şok eden durumlar söz konusu olabilir, koşullar söz konusu olabilir.
Şaşıracağız ve ona göre de önlem alacağız. Tabii bununla beraber aynı zamanda çok da hızlı, seri, farklı düşünebilme özelliğimiz var. Gelelim 25 Haziran Perşembe gününe. 25 Haziran Perşembe günü gökyüzü epey hareketli ama buradaki en güzel gösterge ne? Venüs'ün artık düz hareketine dönüyor olması. Venüs burada düz hareketine dönecek. Venüs yaklaşık 5 derece ikizlerde düz hareketine dönüyor. 5 derece ikizlerde Hyades yıldız kümesi nebulası var ve bu çok da iyi bir gösterge değil. Aslında sanki son zamanlarda iyiye gidiyormuş gibi görünen eskiye ait ilişkiler, bozulup da düzelmiş gibi görünen ilişkiler ya da aslında Venüs retroyken ilişkimiz de gayet iyi gitti dediğimiz durumlarda değişimler yaşanabilir. Burası çok böyle keyifli bir karışım değil Venüs'ün bulunduğu yer ve birkaç günde burada bulunacak. Dolayısıyla Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, hatta Pazartesi Venüs bu derecelerdeyken ilişkilerde ve finansal konularda sıkıntılar yaşamamız söz konusu ama bu daha çok ikili ilişkileri ilgilendiriyor diyebilirim arkadaşlar. Ruh halimiz tüm gün boyunca aslında ikircikli. Yani bir taraftan hoşumuza giden, keyif aldığımız, bizi mutlu eden konularla ilgilenmek istiyoruz ama öte taraftan bizi zorlayan, push eden, kısıtlayan, sıkıntılı duruma sokan şartlar gelişiyor. Ve sanki aynı anda birçok yere yetişmemiz gerekiyormuş da ve bir türlü bunların hepsini başaramıyormuşuz gibi bir durum var. Saat 20.04'te Ay artık Başak Burcu'na geçecek. O rehavetli ruh halinden daha çalışkan bir ruh haline geçeceğiz 2,5 gün boyunca. Ve emek, çalışkanlık, günlük hayatı düzene sokmak, bunlar sanki biraz daha önemli olacak gibi. 26 Haziran Cuma günü güne keyifli başlıyor olsak da öğle saatlerine kadar bizi belki sevindirecek ya da keyfimizi yerine getirecek koşullar yaşıyor olsak da öğleden sonra zorunlu olarak enerjimizi yönlendirmemiz gereken konular, temalar, hayati temalar ortaya çıkacaktır. Özellikle eğitim, öğretim, ticaret veya turizm sektörüyle ilgiliyseniz biraz daha kendinize düzen getirmeniz gerektiğini görüyorum ben burada. Ve biraz koşulları zorlayarak İhtiyacınız olan yeniliği veya değişimi kucaklamanız gerekiyor burada ama her halükarda bir uğraş var, bir zorlanma var. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde aynı zamanda zihnimiz çok iyi çalışıyor. Şöyle ki Merkür biliyorsunuz retro ama burada aynı zamanda Ay da devrede. İkisi bir arada, Ay Merkür'ün yönettiği burçta Başak'ta bulunuyor ve Merkür de Yengeç burcunda, yani Ay'ın yönettiği burçta, dolayısıyla karşılıklı ağırlama var. Hafızamız çok güçlü. Yani özellikle öğrenmeniz gereken, ezberlemeniz gereken, kavramanız gereken, anlamanız gereken bir konu varsa bugün öğleden sonra ve akşam saatleri bunun için çok uygun koşullar yaratıyor. Gelelim 27 Haziran Cumartesi gününe. 27 Haziran Cumartesi günü neredeyse tüm gün Ay Başak Burcu'nda. Yani yine bir çalışkanlık var, eleştirel ruh hali var. Hatalar çok kolay dikkatimizi çekiyor ve gözümüze çarpıyor. Bunlara odaklanıyoruz ama bunun dışında ilginç, kah kontrolümüz dışında gelişen koşullar yaşıyoruz. Daha çok sabah saatlerinde. Ama aynı zamanda öğlene doğru böyle gün ilerledikçe daha kontrol edebildiğimiz şartlara dönüşüyor bunlar ve beklenmedik güzel gelişmelere de fırsat sunuyor gibi görünüyor gün. Özellikle öğle saatlerinde önemli bulduğunuz ve genişlemesini, yayılmasını, çoğalmasını istediğiniz işlerinize odaklanmak doğru olacaktır. Gecenin ilerleyen saatleri gergin arkadaşlar. Burada ayın Mars'la bir açısı var ve hemen 23.16'da Terazi burcuna girdikten sonraki 2,5 gün kadar terazide kalacak. Ardından bir de Satürn'le açısı var. Satürn açısı fena değil aslında. Biraz sorumluluk bilincini artıran bir gösterge. Ama akşam saatlerinde ve gece saatlerinde çok fazla kavga, gerginlik, bedenimize hakim olamama, dolayısıyla sağa sola çarpma, ev kazaları, beklenmedik riskler potansiyelini artırıyor. Ve yine bu cumartesi eğer kontrollü olmazsa biliyorsunuz Covid salgını var. Covid salgınında ağır etkilenmemiz söz konusu olabilir. Burada Ay Mars gerginliği belirgin. Zaten pazar günü de Mars artık Koç burcuna girecek. Yani şu anda analitik derecede oluyor 27 Haziran'da. Etkileri daha ağır olabilir. Gelelim 28 Haziran pazar gününe. Sabah 04.45'te Mars Koç burcuna girecek ve sağ olsun Kasım'ın ortalarına kadar neredeyse yılın komple ikinci yarısı Koç burcunda kalacak. Şimdi Mars Koç'a baştan girdiğinde tabii ki bir retro hareketi olmayacak birkaç ay, Eylül'e kadar yaklaşık.
Hızlıca ilerliyor olacak Koç'un içinde ve sanki böyle hayatımızda gelişme olmasını istediğimiz konularda böyle bir progres, bir ilerleme yaşıyoruz hissinde olabiliriz. Ve pazar günü de bu enerji muhakkak ki bize kendini hissettirecektir. Yani biz daha dinamik olacağız belli ki burada. Ama aynı zamanda kontrolü elden bırakma, riske daha açık olma, ateşli enfeksiyonlara daha yatkın olma gibi potansiyelleri de bir beraberinde getiriyor. Ticaret hayatında hızlı, çabuk çözümler getirebileceği gibi sert, gergin konuşmalara da sebep olabilen bir gösterge gibi. Sanki önümüzdeki, yani 28 Haziran'dan itibaren o 4-5 günlük süreçte hızlı ve çabuk para kazanabilme potansiyelimiz varmış gibi görünüyor aynı zamanda. Ama burada büyük paralar peşinde koşmayın. Daha çok küçük, belki gününüzü, haftanızı bilemediniz, ayınızı kurtaracak işlere ağırlık vermek iyi olabilir gibi görünüyor. Yine 28 Haziran çok hareketli, çok gösterge var. Ay-Venüs üçgeni var sabah saatlerinde. Bu iyi bir enerji, güzel bir enerji. Zaten Mars'la Venüs'e sekstil açı içinde olacak. Her ne kadar ilişkileri zorlayan günler içinde olsak da, her ne kadar kavgaya ve gerginliğe yatkın olsak da bir ilişkiyi toparlamak adına bilinçli harekete geçmek için de uygun koşulları yaratıyor pazar günü. Öğle saatlerine doğru biraz daha enerjik, motivasyonu yüksek ama aynı zamanda sorumluluk bilincinde olma durumumuz söz konusu ama Mars yine de bu sorumluluk bilincini zorluyor gibi görüyorum ben arkadaşlar. Çok da öyle kolay görünmüyor burası. Akşam saatlerinde ise bilgi, iletişim, teknolojik konularda sıkıntılar yaşamamız çok büyük olasılık. Aile içinde, ev içinde sıkıntılı sohbetler, gerginlikler söz konusu olabilir. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Gelelim şimdi dilek saatlerine ve günlerine. Şimdi hemen şuradan bir bakayım sırayla. Nerede bunlardan bulabiliriz? Birincisi 24 Haziran, daha doğrusu 23 Haziran'ı 24 Haziran'a bağlayan gece 01.05'te ilişkiler, aşk ve finansal konularda yol alma, rahatlama ve fırsatlar yakalamak adına dilekte bulunabiliriz. 25 Haziran'da bir şey yok. 26 Haziran'da bir şey yok. 27 Haziran'da 13.50'de Türkiye'ye göre saat 13.50'de Ay ile Jüpiter arasında güzel bir etkileşim var. Bu hem iş hayatımızda ilerlememize yardımcı olacak konularda dilekte ve niyette bulunmamıza yarayacaktır. Hem de aynı zamanda finansal anlamda koşullarımızı düzeltecek dilek ve niyetlere iyi gelecektir. İlişkileri çok destekleyeceğini sanmıyorum. Çok o taraflara faydalı gibi değil. Son dilek günümüz ve saatimiz ise pazar günü, yani 28 Haziran Ay Venüs arasında sabah 08.33'te güzel bir üçgen var. Yine para, aşk, ilişki gibi konularda bizi burası destekliyor arkadaşlar. Evet, kaçıranlar var belki, sürpriz canlı yayın yapayım dedim. Çünkü öbür türlü video çekerken biraz zorlanıyorum, onu gördüm. Canlı yayında daha rahatım. Biraz daha rahat konuşuyorum. Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar sohbet bölümü açık. İsterseniz sorun. Ben de yani haftayla ilgili mesela önümüzdeki hafta önemli bir konu varsa hayatınızda belki o güne şöyle bir bakarım ve o günün nasıl etkileyeceği hakkında yorum da yapabilirim. Evet, var mı sorusu olan arkadaşlar? Yoksa kapatacağım yani, video bu kadar. Pek bir şey gelmiyor. Çok güzel. Demek ki anlattıklarım aslında sizlerin sorularını cevaplıyor gibi görünüyor. Evet, bu haftalık bu kadar benden. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki haftanın da videosunu canlı yapacağım. Cumartesi pazar seyahat için uygun mu diye sormuş Güler. Önümüzdeki cumartesi pazarı yani 27-28 Haziran'ı soruyorsun belli ki. Hemen şuradan bir gökyüzü haritasını açayım ve 27-28 Haziran'a şöyle bir gelelim. Öncelikle tabii ki biliyorsunuz Merkür retro. Merkür'ün retro olması ulaşımda ve iletişimde bazı aksaklıkları ve sıkıntıları anlatan bir gösterge. Fakat Merkür'le Ay arasında özellikle cumartesi bir karşılıklı ağırlama olduğu için bu enerji biraz daha yumuşuyor gibi görünüyor. Dolayısıyla cumartesi günü özellikle seyahat için uygun arkadaşlar. Ama pazar günü çok aynı şeyi söyleyemeyebilirim. Çünkü neden? Pazar günü artık Ay Başak Burcu'ndan çıkacak ve Terazi Burcu'na gidecek ve Merkür'le o karşılıklı ağırlama etkisi bitmiş olacak. Evet, önümüzdeki haftanın videoları için pazar günü yine buluşacağız. Yani 28 Haziran pazar günü buluşacağız. 28 Haziran pazar günü Özellikle 29 Haziran'da başlayan hafta için sorularınız olursa hazırlayın. Hem size haftayı anlatacağım hem de sorularınızı cevaplayacağım. Bireysel haritaya yönelik sorular değil, güne yönelik, temaya ve konuya yönelik sorular olursa herkes için faydalı olur ve ben daha kolay cevaplayabilirim. Evet, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Bay bay.